Arkadaşlar hepinize merhaba. Ön lisans tanıtım videosunda da bahsettiğimiz üzere Türkçe konularına geçmeden önce geçmiş yıllardaki soruların analizini yapacağız. 2006, 2008, 2010, 12, 14, 16 ve 18 yıllarının çıkmış ön lisans Türkçe sorularını analiz ederek başlayacağız. Orta öğretim, ön lisans ve lisans KPSS Türkçe konuları aynıdır. Soru dağılımı biraz farklıdır arkadaşlar. Ancak biz konuları farklı farklı işleyeceğiz. Orta öğretim için ayrı, ön lisans için ayrı, lisans için ayrı olarak işleyeceğiz. Bunu yapmamızdaki sebep ne arkadaşlar? Soru odaklı, çıkmış yıllardaki soru odaklı olarak gideceğimiz için konuları ayrı ayrı işleyeceğiz. Bu size daha faydalıdır. Bu sizin için daha iyidir arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım arkadaşlar. Ve 2006 yılında arkadaşlar Türkçeden 37 soru çıkmıştı arkadaşlar. Sonraki yıllarda 30'ar soru çıkmaya başlandı. İlk sorudan başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içindeki sözün anlamını içeren bir söz yoktur? Valizini alelacele toplayıp yola çıktı. Çabucak. Arkadaşlar bu tarz sorularda parantez içerisindeki kelimeyi karşılayabilecek bir ifade, bir kelime vardır. Valizini çabucak toplayıp, bu doğrudur. Kaleden bakınca göz alabildiğince uzanan yemyeşil ova görünüyordu. Sınırsızcasına, göz alabildiğince, bunu bunun yerine getirdiğinizde oluyorsa, anlamı karşılıyorsa doğrudur arkadaşlar. Sevmenin verdiği özlemle dolup taşmalısın. Gereğinden çok. Dolup taşmalısın. Dolup taşmak nedir arkadaşlar? Gereğinden çok sevmek. Gereğinden çok bir şey yapmak anlamında kullanılır. Bu ifadeyi karşılamaktadır. Doğru. Eğlenceyi de tadında bırakmak gerekir. Aşırılığa kaçmamak. Dozunda bırakmak ifadesi tadında bırakmak, aşırılığa kaçmamak karşılamaktadır. Acılar da sevinçler gibidir. Olgunlaştırır insanı. Sakınmak. Bu parantez içerisindeki ifadeyi bu cümlede karşılayabilecek herhangi bir ifade, bir kelime kullanılmamıştır arkadaşlar. İkinci soruya geçelim. Bu parçada geçen herkesi kendi yerine oturtmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Büyük şair, iyi roman, kötü öykü gibi ayrımlar yapmak hiçbir sanat anlayışına sığmaz. Gerçek eleştiri anlayışında bu en iyi, bu en kötü diye çürük sağlam ayırırcasına bir eleştiri yoktur. Yapılması gereken yaratıcılığını, gücünü, özgünlüğünü değerlendirerek herkesi kendi yerine oturtmaktır. Şimdi arkadaşlar herkesi kendi yerine oturtmak ifadesinin anlamını kendinden önceki parçanın tamamında bulup çözüme gitmeniz gerekmektedir. Herkesi kendi yerine oturtmak. Büyük şair, iyi roman, kötü öykü diye ayrımlar yapmak hiçbir sanat anlayışına sığmaz. Şimdi bunlar bir eleştirmenin ifadesidir arkadaşlar. Gerçek eleştiri anlayışında bu en iyi, bu en kötü diye çürük sağlam ayırırcasına bir eleştiri yoktur.
Yapılması gereken yaratıcılığını, gücünü, özgünlüğünü değerlendirerek, yani eserin yaratıcılığını, gücünü, özgünlüğünü değerlendirmektir. Onu iyi, kötü, çürük, sağlam diye, iyi roman, kötü roman, büyük şair, kötü şair diye değerlendirmelere gitmeden yapmaktır. Şimdi biz direkt bu ifadeyi bulalım. Sınıflandırmalardan kaçınmak, değerlendirmelerde kırıcı olmamak, olumlu ve olumsuz özellikleri görebilmek, haksızlıkları ortadan kaldırmak, aşırı övgü ve yergilerden uzak durmak. Bu parçada geçen herkesi kendi yerine oturtmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şu metinde de çok rahat anlıyoruz ki olumlu ve olumsuz özellikleri görebilmek anlatılmaktadır burada. Yani sınıflandırmalardan kaçınmak ifadesi değil, değerlendirmelerde kırıcı olmamak değil, haksızlıkları ortadan kaldırmak değil, aşırı övgü ve yergilerden uzak durmak değil. Ancak burada da bahsettiği üzere arkadaşlar büyük şair veya küçük şair, iyi roman, kötü öykü, iyi öykü gibi ayrımlar yapmak hiçbir sanat anlayışına sığmaz. Gerçek eleştiri anlayışında bu en iyi, bu en kötü diye çürük sağlam ayırırcasına bir eleştiri yoktur. Yapılması gereken yaratıcılığını, gücünü, özgünlüğünü değerlendirerek herkesi kendi yerine oturtmaktır. Yani olumlu ve olumsuz özellikleri herkesi kendi yerine oturtmaktır. Eğer yaratıcılığında, gücünde, özgünlüğünde olumsuz bir özellik varsa onu oraya oturtmak, iyi özellikler varsa onu olumlu yerine oturtmak ifadesi vardır burada arkadaşlar. Anlatılmak istenen budur. Arkadaşlar bu soruda dikkat ettiyseniz şıklar birbirine yakındır. Sınıflandırmalardan kaçınmak. Bu değil arkadaşlar. Değerlendirmelere kırıcı olmamak, yakın bir ifade, haksızlıkları ortadan kaldırmak. Bu uzak, aşırı övgü ve yergilerden uzak durmak. Bu ikisi uzak. Ama eminim aklınız A ve B şıkkına da kesinlikle ama kesinlikle takılmıştır arkadaşlar. Ama burada herkesi kendi yerine oturtmak, her şairi değerlendiriyorsa ona göre ona bir değer biçmek ifade edilmiştir. Üçüncü soruya geçtik arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisinde kesinlik söz konusudur? Hiç okumadınız diyelim arkadaşlar. Parça soruya geçtik. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde uyarı anlamı vardır? Kaleden kent merkezine doğru indiğinizde tarihi Bedesten ve Demirciler Çarşısı'na varırsınız. Herhangi bir uyarı yok. Burada şunu söylemeliyim. Eğer kendi aracınızla seyahat ediyorsanız dar sokaklar yüzünden sıkıntı çekebilirsiniz. Park yeri sorunu yaşayabilirsiniz. Burada bir uyarı vardır. Uyarı insanları arkadaşlar gelecekte yaşayabilecekleri sıkıntılar anlamında bir nevi bu sıkıntıları yaşamamaları için onlara bazı konularda bilgi vermektir arkadaşlar. Rahat eleyebilirsiniz arkadaşlar. Beşinci soruya geçelim. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma vardır?
Kimyon ve hardal otundan üretilmiş parlak sarılar, taze ceviz kabuğundan damıtılmış yakıcı kızıl kahveler ve daha birçok renk. Burada yok arkadaşlar. Zaten birinci seçenek kullanılmamış. Hepsi de doğal yollarla elde edilir ve uzun yıllar parlaklığını korur. Herhangi bir karşılaştırma yapılmamış. Türkiye'nin ulu dağlarını, sarp geçitlerini anlatan renkler en az kendileri kadar etkileyici olan motif ve desenlerde boy gösteriyor. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar iki şey birbiriyle karşılaştırılmış. Türkiye'nin ulu dağlarını, sarp geçitlerini anlatan renkler en az kendileri kadar etkileyici olan motif ve desenlerde boy gösteriyor. Burada renklerle motif ve desenler arasında bir karşılaştırma yapılmış arkadaşlar. Diğerini hiç okumanıza gerek yoktur. Altıncı soruya geçtik arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde üslup, biçem yani ifade ediş tarzı nasıl yazıyor sorusunun cevabı. Denemelerindeki anlatımsal yoğunluk okurlarını düşünmeye yönlendiriyor. Cevap direkt burada gizli. Anlatımsal yoğunluk. Arkadaşlar yoğunluk kelimesini gördüğünüz yerde direkt istisnasız üsluba yani biçeme gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu öykülerde karşılaştıkları olayları ciddiye almayan kahramanlar ele alınıyor. Burada ne vardır arkadaşlar? İçerik vardır. O söylediklerini belgelere, tarihsel gerçeklere dayandırmak istiyor. Burada da içerik vardır arkadaşlar. Okur kitabın bazı bölümlerinde duygulanıyor, bazı bölümlerinde gülüyor. İçerik. Romanda eski konaklarla birlikte artık kullanılmayan bazı eşyalardan söz ediliyor. Burada da içerik var arkadaşlar. 7. soruya geçtik. Mi eki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerden farklı bir anlam katmaktadır? Arkadaşlar bu sorularda genel olarak şu ifade edilir. Gerçek soru mu? Sözde soru mu? Zilin çaldığını işitmediniz mi? İşittik. Burada gerçek soru. Tohumlar çimlenmemiş miydi? Gerçek. Bugün törene mi gideceğiz? Diye sordu. Gerçek soru. Bu su içilir mi? Diyerek musluğa yaklaştı. Bu su içilir mi? Gerçek soru. İstedi mi her şeyi yapar dedi. Arkadaşlar burada herhangi bir cevap alma gayesiyle sorulmuş bir soru yoktur. Burası sözde, yani gerçek bir soru anlamı katmamıştır. İstedi mi her şeyi yapar veya arkadaşlar bazenleri de pekiştirme anlamı katabilir. Bunu konularda göreceğiz. Yeşil mi? Yeşil. Burada bir pekiştirme anlamı vardır arkadaşlar. 8. soruya geçtik arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili ikileme eylemin nasıl yapıldığını belirtmektedir? Eylemin nasıl yapıldığını diye sorduğunda direkt zarfa gidiyorsunuz.
Öbek öbek bulutlar. Sıfat. Belli belirsiz bir bu. Sıfat. Katar katar turnalar. Sıfat. Takır tukur sesler. Sıfat. Ortalık ağır ağır aydınlanıyordu. Nasıl aydınlanıyordu? Burası yüklem. Ağır ağır dediği için yüklemin nasıl yapıldığını gösteriyor. Nasıl sorusunu burada biz yükleme sorduk ve zarf cevabını aldık. Cevabımız C arkadaşlar. 9. sorumuza geçtik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geleceğe yönelik bir eylemden söz edilmiştir? Yani burada gelecek zaman dememiş, ecek acak dememiş. Ne demiş arkadaşlar? Geleceğe yönelik bir eylemden söz edilmektedir demiş. Üretilen enerjinin dağıtım ve kullanımında öncelikle ulusal çıkarlar gözetilecektir. Geleceğe dair arkadaşlar dikkat ettiyseniz hemen gelecek ifadesi. Diğer şıklara da bakalım. Sorumuz cevabımız kesin olsun. Kent planlanmasında şehircilik ilkelerine uyulmadığı yapılan incelemelerden kolayca anlaşılmaktadır. Burada şimdiki zaman vardır. Bildiğiniz üzere bizde iki tane şimdiki zaman var. Biri yor, bir diğeri ise makta. Ali geliyor, Ali gelmekte. Burada şimdiki zaman var. Ormanlara bir yaşam kaynağı, orman ürünlerine de kalkınma aracı olarak bakmayı yeni yeni öğreniyoruz. Şimdi öğreniyoruz. Burada da şimdiki zaman var. Cevabımız direkt Adana. 10. soruya geçtik. Yukarıdaki dizelerde numaralanmış sözlerden hangisi bir ismi nitelemektedir? Burada da bir ismi nitelemektedir dediğinde direkt sıfata bakacaksınız arkadaşlar. Bir ismi nitelememektedir. Demek ki dördü sıfat olacak, bir tanesi olmayacak. Eylemi nitelemektedir derse zarf, ismi nitelemektedir derse sıfat. Aydınlık bir şarkı. Nasıl bir şarkı? Aydınlık bir şarkı sıfat. Mor yaşmaklı kadınlar. Nasıl kadınlar? Mor yaşmaklı sıfat. Acı gıcırtılar. Nasıl gıcırtılar? Acı. Sıfat. Yeni bir hayat. Nasıl bir hayat? Sıfat. Kavunsu kokar. Serinliği yelin. Kokar burada yüklem. Nasıl kokar? Kavunsu. Burada nasıl sorusunu biz yükleme sorduğumuz için zarf cevabını alıyoruz ve cevabımız Edirne. 11. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Tabii 2006'dan 2020 yılına kadar birçok kural değişmiş olabilir ama biz bu kuralları günümüze göre vereceğiz sizler için. Orada karşılaştığı sorunları mı anlatıyor? M'nın yazımı burada doğru. Olaylardan hem kendisi hem de ailesi etkilenmiş. Burada D bağlaç olandır ve ayrılması gerekmektedir. Halen de günümüzde de geçerlidir. Hem de biçiminde yazılması gerekmektedir. Bağlaç. Bunun kuralını tabi ileride vereceğiz arkadaşlar. Cümlenin içerisinde çıkardığınızda anlamda daralma olabilir. Bazı konu anlatımlarında yanlış bir ifade var. Anlamda daralma olabilir. Şöyle bir ifadeyle, bir örnekle verelim arkadaşlar.
Şuraya yazayım. Balıklar suda yaşar cümlesinde da'yı attığınızda balıklar su yaşar. Bozuluyor. Direkt bozuldu cümle. Buradaki hal eki. Diğer örneği ise şuraya yazalım. Ali de gelecek. Bunu attığınızda Ali gelecek. Burada anlamda daralma oldu. Ali de gelecek derken şunu ifade ediyorum. Ali'nin dışında gelecek olanlar da vardır. Ali gelecek dediğimde sadece Ali'yi kastediyorum. Arkadaşlar anlam daraldı ama anlam bozulmadı. Bu da bağlaçtır. Olaylardan hem kendisi hem ailesi etkilenmiş. Demek ki buradaki bizim bağlaçtır ve anlam daralıyor ama cümle bozulmuyor arkadaşlar. 12. soruya geçtik. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Geçmiş yıllarda yazım yanlışıyla ilgili birçok soru sorulmaktaydı arkadaşlar. Bodrum milattan önce 4. yüzyılda kurulur. Bu kısım doğru. Bu kısım doğru. Heykeltıraş kelimesi doğru yazılmış arkadaşlar. Daha da buradaki da bağlaçtır, doğru. Şehri zaten direkt gözünüze çarpan budur arkadaşlar. Şehri ünlü düşmesi olduğu için şu şekilde yazılmalıdır. Şehri şeklinde ifade edilmelidir. 13. soruya geçtik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yukarıda sözü edilen uyarıya aykırı bir virgül kullanımı vardır? Virgül yazının anlaşılır olmasını, kolay okunmasını sağlar. Bağlaçlar da virgül gibi yazının biçim ve anlam açısından anlaşılır olmasına, kolay okunmasına destek olur. Virgülü bağlaçlardan önce ve sonra kullanmak yazıyı anlam açısından olduğu gibi görsel açıdan da olumsuz etkiler. Demek ki neyi diyor burada? Neyi bize anlatıyor? Bağlaçlardan önce de sonra da virgül kullanılması. Demek ki biz buna bakacağız. Kim bilir nerelerden duyuyor da koşup geliyor. Direkt cevaba ulaştık. Da burada bağlaç ve dikkat ettiyseniz bağlaçtan önce virgül kullanmış ve buradakinin zıttı. Soruları evet ya da hayır. Buradakinin dışında herhangi bir kullanım yok. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Doğru bir kullanım. Hem evde hem yolda bağırarak yüksek sesle konuşuyordu. Burada herhangi bir şu ifadenin dışında bir kullanım yok arkadaşlar. Cevabımız direkt Adana. 14. soru. Bu parçadaki anlatım bozukluğunu gidermek için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Düşünme sırasında nöron adı verilen milyonlarca sinir hücresi birbirlerine ya da vücuttaki dokulara çok sayıda ileti gönderir ve alır. Bakalım burada direkt şu tarz sorularda arkadaşlar eğer iki yüklemden, iki cümleden oluşuyorsa ilk olarak yüklemlere bakın. Hemen yüklemlerin yanına bakın, bir eksiklik olabilme ihtimali çok yüksektir. Düşünme sırasında nöron adı verilen milyonlarca sinir hücresi birbirlerine ya da vücuttaki dokulara çok sayıda ileti gönderir Gönderir. Ve onlardan ileti alır. Kimden ileti alır? Onlardan. Yani burada ne eksikliği var arkadaşlar? Dolaylı tümleç eksikliği vardır. Geçmiş yıllarda anlatım bozukluğu soruları çok fazla gelmekteydi. 3, 4, 5'e kadar çıkabilmekteydi arkadaşlar. Tabi giderek daha da azaldı. Daha da paragraf ve dil bilgisi, yapı bilgisi, cümlenin öğeleri, cümle çeşitleri ağırlıklı bir şekilde gelmeye başlandı. 15. soruya geçelim. Bu da bir anlatım bozukluğu sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Arkadaşının neden anlattığını hatırlayamıyor. Bulundukları yerden film rahatça izlenemiyor. Tok olduğu için hiçbir şey yemek istemiyor. Kar yağdığı zaman yürüyüşe çıkamıyor. Kendisinin nerede olduğu bulunamıyor. Burada bakın arkadaşlar. Yani böyle bu tarz sorular kendinizi lütfen çok harap etmeyin. Bulmak için, her cümlede bir şey bulmak için zaten göze çarpan bir şey muhakkak vardır. Bu konuyu anlatırken biz özellikle üst başlıklar üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Yani bizim belli başlı anlatım bozukluğu şeylerimiz vardır. Başlıklarımız vardır arkadaşlar. Bunları göstermeye çalışacağız. Yapısal bozukluklar, anlamsal bozukluklar. Bu tarz şeyleri kendisinin nerede olduğu bulunamıyor. Bulunamıyor diye bir ifade kullanılmaz. Kendisinin nerede olduğu bilinmiyor. Yani buna ne denilebilir arkadaşlar? Yüklem yanlışlığı diye bir anlatım bozukluğu alt başlığı yoktur. Ama burada yüklemi yanlış kullanmış. Yani cevabımız direkt Edirne arkadaşlar. 16. soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Şimdi yanımızda olmayan kardeşimin eksikliğini çok arıyorum. Böyle biraz da dikkatli bir okumayla gitmeniz gerekmektedir. Arkadaşlar eksiklik aranmaz. Eksiklik hissedilir. Yani deyimin bir kelimesi burada yanlış kullanılmış. Deyimin tamamını yanlış kullanmak değil de yani bir kelimenin yanlış ifade edilmesinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Şimdi yanımızda olmayan kardeşimin eksikliğini çok hissediyorum. Eksiklik hissedilir. Aranmaz. Yanlış ifade kullanılmıştır burada arkadaşlar. Bir anlatım bozukluğu sorusu daha. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Sabah erkenden kalkıp yola çıktılar. Yollar çok kalabalıktı. Ağır ağır ilerleyebildiler. Sıranın kendilerine gelmelerini beklediler. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Sıranın kendilerine gelmelerini beklediler. Yüklemde ne var arkadaşlar? Çoğul ifade var. O zaman biz bu cümleyi şöyle kuracağız arkadaşlar. Sıranın kendilerine gelmesini Gelmesini beklediler. Burada ne yanlışlığı var? Çoğul ekinin gereksiz kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yapılmıştır burada. Bunun kuralını ileride çok detaylı bir şekilde vereceğiz arkadaşlar size. Yani yüklem beklediler, onlar beklediler ifadesi varsa arkadaşlar, yüklem onlar çoğul biçimde kullanıldıysa kendisinden önceki ifadede gereksiz bir şekilde çoğul eki kullanılamaz. Bundan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Yine kullanılmış. İşsizlik toplumsal açıdan ne gibi sorunlar yaratmaktadır? Eleştirel düşünce nedir? Özellikleri nelerdir? Anlatır mısınız? Şimdi burada göze çarpan bir eksiklik var. Eleştirel düşünce nedir? Ve eleştirel düşüncenin özellikleri nelerdir? Burada ise tamlayan eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Eleştirel düşünce nedir? Eleştirel düşüncenin özellikleri, onun özellikleri, eleştirel özellikleri olmuyor değil mi arkadaşlar? Yani özellikleri. Çünkü burada bir tamlayanın eksikliği vardır. Bunu bu şekilde biz düzeltiyoruz. Bayağı bir anlatım bozukluğu kullanılmış ve ardından bir tane daha geldi. 19. soru. Bu cümledeki anlatım bozukluğunu gidermek için numaralanmış sözlerden hangisi atılmalıdır? Bu semt bölgeye özgü yetişen Osmanlı çileğiyle tanınır. Bu semt kelimesini atamayız. Bu bölgeye özgü yetişen Osmanlı çileğiyle tanınır. Semt kelimesini atamadık. Tek tek deneyin arkadaşlar. Daha garanti olsun. Bu semt bölgeye özgü. Bu semt özgü yetişen. 2 de atamadık. Bu semt bölgeye yetişen. Özgü attık mı yine değişti. Bu semt bölgeye özgü. 4'ü attık. Osmanlı çileğiyle tanınır. Bozulmadı. Bu semt bölgeye özgü Osmanlı çileğiyle. Bunu zaten biz çok rahat anlıyoruz değil mi? Bölgede yetişen bir şey olduğunu çok rahat anlıyoruz. 5'i atalım. Bu semt bölgeye özgü yetişen tanınır. Bunu zaten atamıyoruz. Böyle tek tek deneyin. Çok vaktinizi almaz. Daha da garanti olur sizler için.